Herkese merhabalar. Bu videoda Oppo'nun ENCO W11 model bir Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız. Telefonla bağlayacağız. Şimdi bu ürün bana hediye geldi. Piyasada baktığım zaman 300-350 civarında bir fiyat bandında seyrediyor. Fiyat performans ürünü olduğunu söylüyorlar. Kutu üzerinde Bright Star'ın bir logosu var. İşte önde kulaklığın resimleri, yanda Oppo, arkada özellikleri, burada da Oppo, burada seri numarası falan alt tarafında. Şimdi özelliklerine bakacak olursak onlardan bahsedelim. Sonra kutu açılımı yapalım. Buradaki özellik normalde Bluetooth kulaklıklar tek bir Bluetooth kulaklığa, yani sağdaki kulaklığı örnek veriyorum, ulaşıp oradan bağlantı kurup o sağdaki de solla bağlantı kuruyor şeklinde çalışıyordu. Bu kulaklık öyle değil. İkisine de aynı anda Bluetooth'la bağlanıyor. Böyle daha kolay bir verim alınıyor. Daha çok bir verim alınıyor. Daha kolay bir bağlantı sağlanıyor. Anladığım kadarıyla böyle bir özelliği var. 20 saat batarya ömrü dediği de şimdi kulaklık, iki tane kulaklık az sonra göstereceğim. O kulaklığın bağlı olduğu kutu 20 saat pil ömrü olduğu söyleniyor. 1 saatte şarj olduğu söyleniyor. Gayet çok hoş bir bası varmış. Videolar izledim genelde bundan bahsediyorlar. İşte gürültüyü azaltma, yani yolda yürürken, yağmur yağarken, araba yanınızdan geçerken oradaki trafiğin gürültüsünü emip sadece sizin sesinize odaklanan bir özelliği bahsediyor burada. Burada IP55 sertifikalı bir su geçirme özelliği var. Toza da dayanıklı olduğunu bahsediyor. İşte kulaklığa dokunarak aramayı cevaplama, şarkıyı değiştirme, sesi kısma gibi özelliklerinin olduğu da söyleniyor. Şimdi biz kutuyu şuradan jelatinini açalım. Şöyle bırakalım. Alttan çıkıyor. Evet. Buraya hep silikon bir şey koymuşlar. Kutu bu. Bunun içinde iki tane kulaklık var. Şöyle yapalım. Bu plastiği de çıkardım. Başka ne var? Ona bakalım. Burada görünüşe göre silikonları var. Hemen onlara bakalım neymiş ne değilmiş. Yırtmasam güzel olurdu ama yırtmamak için <clears throat> bayağı uğraşacağım.
Evet, büyük ve iki tane de küçük. Muhtemelen de üzerinde ortancalar takılı olan. Kenar alıyorum bunları da. Burada başka bir şey yok. Burada kağıt, kullanım kılavuzları. Bir de şu kenardaki yeri açtığımız zaman ne çıkıyor? Kablosu. Bundan şarj edeceğiz. Type-C bir kablosu var. Bunu bilgisayara takıp şarj etmenizi tavsiye ederim. Bence, yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü bunlar düşük miliamperde bir cihazlar. Hani 2 amper bir adaptörü falan takarsanız zarar görebilir. Benim şahsi düşüncem. Bu kutuyu da kenara aldım. Şimdi ürüne şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Bu etiket ne? Alt taraftaki şeyi koruma amaçlı bir etiket yapmışlar. Şöyle açtığımız zaman beyazın böyle parlak bir beyaz bir rengi var. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Şu şekilde bunu da çıkarttık. Evet. Silikon dediğim gibi ortanca silikon takılı. Sağ sol kulaklıklar çıkıyor. Bu kutu üzerinde yazan 20 saat, bu kutunun 20 saatlik bir kulaklıkları şarj edebilme özelliği var anladığım kadarıyla. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki bağlantı özelliklerine bakalım. Şarj kutusundan bahsediyor. Eşleştirme nasıl yapılacağı. Evet, şurada bakıyor, görüyorsanız, görebiliyorsanız dokunma kontrolü, yani kulaklığa dokunarak, sol kulaklığa dokunarak işte şarkıyı durdurma, oynatma. Sağ kulaklığa dokunarak da aynı işlem yapılıyor. Önceki parçaya geçmek için sol kulaklığınıza iki tane küçük dokunuşlar yapmanız gerekiyor. Sonraki parçaya geçmek için de iki tane sağ kulaklığa dokunuş yapmanız gerekiyor. Sesi yükseltmek için sağ kulaklığa basılı tutuyorsunuz. Azaltmak için de sol kulaklığa basılı tutuyorsunuz. Bir 3 saniye kadar tahminimce. Yavaş yavaş azaltıp yükseltiyor. Aramayı cevaplama ve sonlandırmak için sol kulaklığa iki tane basıp çekiyorsunuz. İsterseniz sağ kulaklığa da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Fark etmiyor anladığım kadarıyla. Öyle yazıyor. Sesli asistan, yani telefonunuzda Siri açmak için veya Android cihazda da asistan açmak için 3 kere kısa kısa basmanız gerekiyor. Zaten o noktalardan bahsettiği de bir kez dokunma anlamına gelir. Aynen.
Cihazın marka modeline göre değişir diyor. Şöyle bir de baktığım zaman tersten okumak biraz zor oluyor. Kusura bakmayın. Tamam, çok detaya inmeyelim. Burada şeyi de bahsetmiş olayım. Gördüm. 5 volt 1 amper bir başlık ile bu cihazı, kutuyu şarj edebilirsiniz demişler. Evet. Şimdi iPhone telefonumuzla biz bunu bir bağlayalım. Bunu kenara alalım. Şimdi sol sağ bana göre tabii. Şimdi telefonu açtık. Ayarlara giriyoruz. Bluetooth'u açıyoruz. Şimdi burada kulaklıkları aramasını bekliyorum. Şu an bulmuyor. Evet, diğer aygıtlar kısmına geldi. Yani iki tane dokunuş yaptım şöyle ama bunu yaptıktan sonra mı geldi tam anlayamadım. Şuradan Oppo W11'in üstüne bastım. Otomatik eşleştirecektir. Evet, şu an bağlandı gösteriyor. Bir tane müzik açmak istiyorum. Burada görebildim. Evet. Şöyle yapalım. Bu size aktaramayacağım ama ben kısa bir süre bir dinleyeyim. Şu an Siri devreye girdi. Neden böyle bir şey yaptı? Kısa bir süre deyince Siri açılıyor. <laughs> Devam edelim müziği dinlemeye. Şuradan müziği açayım. Evet. Sağ kulaklığa bir tane basarak müziği durdurup başlatabiliyorum. Evet. Müzik gayet güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda size bir ürünün kutusunu açarak içinden çıkanları, nasıl telefonla bağlantı kurulduğunu göstermeye çalıştım. Sizle birlikte ürüne bakarak öğrendik nasıl olduğunu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.